Şimdi o zaman şu iki ay sorulduğuna göre bu sefer buraya dikkat edelim. Şu bir ay sorulabilir. Süresi kaç ayı geçmeyen belirli süreli iş sözleşmelerinde yazılı belge verme yükümlülüğü yoktur. İki ayın tam yarısı. Oradan aklınızda kalsın. Çıkmış soruyu da hemen çözüp geçelim. Belgede bulunması gerekenleri zaten soruda yazmış. Ne kadar süre içinde vermekle yükümlü demiş. Cevabımız iki ay. Gelelim sözleşmenin türlerine. Bir kere sözleşme türünü belirleme serbestisi verilmiş. Yani işçi ve işveren işlerine hangisi geliyorsa kısmi süreli sözleşme yapabilirler. Çocuğuyla ilgilenecektir, başka bir işte çalışıyordur. Benim gibi uzaktan çalışma sözleşmesi yapabilirler. Veya yine benim gibi çağrı üzerine çalışma sözleşmesi yapabilirler. Yine benim gibi takım <laughs> sözleşmesi yapabilirler. Buradaki birçok sözleşmeye örneğim aslında ben. Türü, ser, türü belirleme serbestisi var. Yani herkesin hayatına kimse karışamaz felsefesi. Şimdi burada ilk önemli ayrımımız sürekli iş, süreksiz iş ayrımı. Sürekli, süreksiz. Nitelikleri bakımından otuz iş gününden fazla süren işler sürekli iş. Dikkat ederseniz otuz iş gününden fazla süren işler dememiş. Nitelikleri bakımından demiş ve ben de altını çizmişim. Yani burada işin niteliği önemli. Ne kadar sürdüğü değil. otuz iş gününden fazla süren iş sürekli iş. Bu ayrım neden önemli? Çünkü sürekli işlere iş kanunu tüm hükümleri uygulanır. Süreksiz işlere iş kanunun bazı hükümleri uygulanmaz. Onun yerine Borçlar Kanunu hükümleri uygulanır. Bunlar kanunda tek tek sayılmış, bilmemiz gerekmiyor. Şu, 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 şu numaralı maddelerde maddeler süreksiz işlere uygulanmaz. Bunun yerine Borçlar Kanunu hükümleri uygulanır diye. Şimdi niteliği bakımından otuz iş gününden fazla süren iş ne olabilir? Mesela Trendyol'daki satış işini örnek veriyorum ben buna. Trendyol'da satış işi sürekli bir iş mi? Çok sürekli bir iş. Peki buradaki çalışan işçi beş gün sonra sözleşmesini feshederse bu iş süreksiz hale dönüşür mü? Bu işçiye biz iş kanunu hükümlerini uygulamaz mıyız? Uygularız değil mi? Önemli olan niteliği. Niteliği gereği otuz iş gününden fazla süren bir iş olacak. Tersinden düşünelim, bir binanın dış cephe boya işi. Sürekli bir iş mi, süreksiz bir iş mi? Binanın dış cephe boyası. Süreksiz bir iş. Dolayısıyla bu iş elli günde sürse, yüz günde sürse sürekli hale dönüşmez.
Dikkat edeceğimiz şey bu. Nitelik önemli. Bir de otuz iş günü olan süre. Şu ana kadar da yine Ö S Y M sadece şu otuzu sordu. otuzu bilmeniz yeterli. Evet, şimdi en önemli ayrımlardan bir diğeri de belirli ve belirsiz süreli sözleşme ayrımı. Çünkü burada özellikle fesihte daha net anlayacaksınız. Çok ciddi farklar var belirli süreli sözleşme ile belirsiz süreli sözleşme arasında. Mesela belirsiz, belirli süreli sözleşmeliler ihbar tazminatı talep edebilirler mi? Bunu az çok biliyorsunuzdur. Belirli süreli sözleşmeyle çalışanlar ihbar tazminatı talep edemez mesela. İşe iade yoluna gidebilirler mi? İşe iade davası açabilirler mi? Açamazlar. Kötü niyet tazminatı talep edemezler. Kıdem tazminatı şüpheli. Farklı durumlar var, önemli değil. Yani iş kanunu açısından, iş kanunundaki haklar açısından belirsiz ile belirli arasında ciddi farklar var. Onun için bu ayrım önemli. Belirsiz süreli sözleşmenin tanımı basit. Bir süreye bağlı olarak yapılmayan sözleşme. Örneğini verdik. Gel başla dedim. Belki üç ay, belki otuz yıl çalışacak. Belirli süreli sözleşmede üç şekilde olabilir. Ya kesin bir süre belirtilir. Bir süreye bağlı olarak yapılan sözleşme. Yani sözleşmen on sekiz sekiz iki bin yirmi altıda sona erer. Sözleşmenin süresi bir yıldır gibi hükümler sözleşmeyi belirli süreli yapar. Direkt böyle bir süre yazmasa da belirli bir işin tamamlanması sözleşmenin bitiş süresi olarak kararlaştırıldıysa bu da belirli süreli sözleşme olur. İnşaat bittiğinde sözleşmen sona erer. iki milyon maske üretimi tamamlandığında sözleşmen sona erer. Şu proje, proje sona erdiğinde sözleşmen sona erer. Belirli bir işin tamamlanması. İşin ne zaman tamamlanacağı belli değil ama iş tamamlandığında işçinin sözleşmesinin sona ereceği belli. Onun için buna belirli sözleşme diyoruz. Belirli süreli. Belirli bir olgunun ortaya çıkmasıyla sona eren. Yani bir şey olursa sözleşmen sona erer yazıyoruz. İşin tamamlanması değil ama bir şeyin olması. Şu olursa sözleşmen sona erer. Buna en güzel örnekte doğum iznine ayrılan işçinin yerine aldığım işçi. İşçiyle yaptığım sözleşme. Diyorum ki işçiye, bir işçim, kadın işçim doğum iznine ayrıldı. İşte sekiz haftalık izni kullanır muhtemelen. Ücretsiz izin alabilir. Yarım çalışma izni kullanabilir. Bilemiyorum ne zaman döneceğini. O döndüğünde sözleşmen sona erer. İşçim askere gitti. Askerden döndüğünde sözleşmen sona erer gibi belirli bir olgunun ortaya çıkmasıyla sona eren sözleşmede belirli süreli kabul edilir.
Şimdi bu ayrım özellikle haklardan yararlanma açısından önemli dedik. Burada bazı işverenler şöyle bir uyanıklık yapabiliyorlar. Eskiden daha sıktı ama artık herhalde bir burada bir ne derler farkındalık oluştu. Yani bunun bir anlamı olmadığını anladılar. Sözleşmeleri zincirleme olarak belirli yapıyorlardı. Veya işçileri işten gir çık yapıyorlardı bazı haklardan yararlanmasınlar diye. Belirli süreli iş sözleşmesi esaslı bir neden olmadıkça birden fazla üst üste yapılamaz. Aksi halde iş sözleşmesi başlangıçtan itibaren belirsiz süreli kabul edilir.